Selam arkadaşlar. Ne yapıyoruz?
Selam arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Biz bugün Azra ile beraber bir oyuncak kutusu aldık. Nedir bu Azra?
Oyuncak olmamışsın.
Süpermarket seti. Bunu hep beraber açacağız ve içinde neler olduğunu hep beraber göreceğiz. Hadi aç bakalım Azra. Şu tarafından açalım bence, dur. Şurada bir açma yeri var. Önce o bandını.
Ben açarım. Ben açarım.
Tam bandını ben bir sökeyim, sonra gerisini sen aç, olur mu? Dur bekle şimdi. Çok heyecanlı arkadaşlar Azra. Bakalım içinde neler var.
Şimdi ben de altını açayım.
Hadi aç bakalım. Açabilecek misin? Evet, bandını açtım ben. Şimdi sen gerisini çıkart bakalım. Çek içinden. Acaba içinde ne var arkadaşlar? Çok merak ediyorum. Çek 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 çıkart. Dur bekle, öyle değil <laughs> anneciğim. Bir dakika. Bunu buradan çekeceksin. Heh, çıkart buradan, çek. Çek bakalım. Oo, neymiş bu? Bir tane alışveriş sepetimiz var. İçinde de kesilebilen meyveler. Bak bıçağı da varmış anneciğim. Bizim yine böyle bir sepetimiz vardı değil mi anneciğim?
Bu nasıl soracağım?
Bu da, buna şimdi pil takmamız gerekiyor mu acaba? Bakalım çalışıyor mu? Buna şimdi bakacağız eğer içindeki ürünleri okuyacak mı? Ay düştü. Bu da barkod okuyucumuz arkadaşlar. Şöyle meyve sepetimizin yanında bir de barkod okuyucumuz var. Çıkart bakalım başka neler var Azra. Paralarımız var. Bakın arkadaşlar.
Bir de.
1 liramız, 50 kuruşumuz, 25 kuruş.
Aç.
Hadi açalım. Poşetini aç sen. Dur şuradan bir tut sen, yırtalım. Çek. Heh, yırttık evet. Şimdi bakın arkadaşlar, içinde paralarımız da var. Yavaşça çıkart.
Allah.
Ya onlar paralarımız Azra'cığım. Bunlar da sütümüz. Bakalım bu neymiş? Bu da yulaf.
Para çıktı.
Evet anneciğim, bu paraları birbirinden ayıracağız, tamam mı? Şimdi markete geldiğimiz zaman sen o paralarla, evet ayıracağız hepsini tek tek.
Anne ben ayırdım.
Yavaş çekme, çok yırtılmasın, tamam mı?
Ama
Dur, bunları paraları en son ayırırız, tamam mı? Sadece içinde ne olduğuna bakalım, sonra seninle beraber oyunu da oynarız hem. Anlaştık mı? Bunları kurmamız gerekecek. Bu nedir? Bu da bir su şişesi sanırım arkadaşlar. Şu da kahve kurabiye şişemiz. Bakalım başka ne varmış? Bu neymiş? Bu da mıknatıs galiba. Bunları birleştirmemiz gerekiyor birbirine. Anneciğim çıkartmayalım paketinden. Parçaları kaybolmasın, tamam mı? Dur bakalım Azra. Bir dakika anneciğim. Anneciğim bir dakika. Parçaları kaybolmasın diye şöyle kenara koyalım. Bakalım başka içinde neler varmış. Evet, çıkart bakalım. Başka ne var içinde?
Şöyle de bir, bakın burada da bir parçamız kaldı. Kasiyer setimiz var. Bakın hesap makinesi var arkadaşlar. İçinde gerçek hesap makinesi. Bunları buraya böyle tek tek kuracağız. Sonra Azra bunlarla beraber ürünleri okutacak. Hazır mısın? Kuralım beraber. Tamam mı? Hadi gel şimdi, bekle. Önce dur bakalım. Önce bunu dur.
Bunu buraya koyuyoruz.
Onun yeri orası mı? Dur bakayım, bunu böyle çevirmemiz lazım sanırım Azra. Heh, şu şekilde sana doğru dönük olması lazım.
Bu nasıl?
Dur bakalım bu neymiş? Ver bakalım, bu barkod okuyucu. Barkod okuyucumuz burada kalıyor. Tamam mı? Bu da şöyle hesap makinesi post cihazı.
Hayır, buraya koyuyoruz bak.
Hayır anneciğim, bunu buraya koymuyoruz.
Şey ya.
Oraya başka bir şey koyacağız. Dur bakalım, resimden bakalım. Bak post cihazını koyacakmışız. Post cihazı o, tamam mı? Onu da kuracağız şimdi.
Bunu açıyoruz.
Oraya paralarımızı koyuyoruz buraya, tamam mı? Yok anneciğim, o oraya değil.
Çekmece.
Sanırım buraya koyacağız. Yok, post cihazımızın burasına koyacağız, tamam mı?
Çekmece.
Bu bizim post cihazımız. Bu çalışıyor mu bakalım? Ya da bunlara pil gerekli arkadaşlar sanırım. Şimdi içlerine koyalım, tamam mı? Kuralım arkadaşlarımıza, hepsini bir kere de görelim. Bir kere seninle marketçilik oynayalım, tamam mı? Anlaştık mı?
Evet.
Hadi bakalım. Arkadaşlar bunu buraya yapıştırıyoruz. Burada ürünlerimizin fiyatları yazıyor.
Evet, ürünümüz var.
Şimdi bu da bizim post cihazımız. Şimdi post cihazına da üstüne şuradaki barkodu kaldıracağız Azra'cığım.
Dıt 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 dıt.
Bak Azra. Bu da anneciğim bak senin post cihazın.
Ben de yapabilir miyim?
Bekle bir dakika.
Aa, anne.
Dur bir dakika. Dur.
Hemen.
Yırttın ama anneciğim, bir dakika aşkım. Bir dakika, bak bunlar birbirinden ayrılıyor galiba. Şimdi bunu da buraya yapıştırıyoruz. Bir dakika, tek elle olmayacak, yapıştıralım. Evet arkadaşlar, market setimizi kurduk.
Araba.
Şurada bir çarkımız var. Burada meyve sebzelerimizi tartıyoruz. Burada bir hesap makinemiz var. Aldıklarımızı hesaplıyoruz. Burada bir tane şöyle barkod okuyucumuz var. Burada da bir tane post cihazımız. Yazar kasamız nerede? İşte burada yazar kasamız. Şimdi ben bugün markete alışverişe gidiyorum. Azra da markette kasiyer olacak arkadaşlar. Tamam mı? Benim aldıklarımı ne yapacak? Parasını alacak benden. Ay ben bugün markette ne alsam acaba? Evdeki eksikleri alalım hep beraber arkadaşlar. Domatesimizi, elmamızı, şöyle çileğimiz var. Şöyle evde ketçap ve mayonezimiz yoktu. Ketçap ve mayonez de alalım. Ay sepetim doldu ya. Şöyle bir tane su alayım. Şunları kasiyer hanımefendi. Şunlar böyle kenarda bekleyebilir mi acaba benim aldığım ürünlerim? Şöyle siz şu tarafta, kasanın şu tarafında tutun bunları, tamam mı? Şöyle dökeyim ben. Benim alışverişim daha bitmedi. Alıp geleceğim, tamam mı? Bekleyin siz. Şöyle arkadaşlar, evde sütümüz, kurabiyemiz, yulafımız yoktu. Ha, bir de patates kızartmasıyla Kola alalım.
Anne de
Şimdi ay çok ağır oldu sepetim arkadaşlar. Şimdi kasaya gidiyoruz. Merhabalar, iyi günler. Nasılsınız? İyi misiniz kasiyer hanımefendi?
Bir.
İyisiniz. Ben bunların hepsini aldım. Şimdi siz bunların hepsini okutun, tamam mı? Sonra benim sepetime koyabilirsiniz. Hadi bakalım, nerede okutma cihazınız? Evet, okutma cihazınız o. Evet, okutun bakalım. Şimdi bunların parasını ödemek istiyorum ben. Okutabilirsiniz hepsini. Bir tane çilek aldım. Evde çileğimiz bitmişti. Hatta çileğim 2 tane. Sepetime koyabilirsiniz. Ben onların hepsini poşete koyacağım sonra.
Başka?
Bunların hepsi benim. Hepsini okutabilirsiniz. Çilek. Bir tane daha çilek aldım. Evet.
Bir tane şunu
Bunların hepsini suyum var. Evet, su aldım bir tane. Evet, onu da koyayım sepetime. Şöyle güzel güzel sepetime koyayım arkadaşlar. Başka?
Bu da bir tane daha aşağıda.
Tamam, diğerlerini de okutun ama hanımefendi, ben diğerlerini de aldım.
Açacağım.
Evet, hepsini o şekilde okutabilirsiniz. Şöyle meyvelerimi ve sebzelerimi şöyle ayrı sepete koyayım ben. Diğerleri burada kalsın. Diğerlerini de okutabilirsiniz hanımefendi. O da benim mayonezim. Evde mayonez bitmişti. Mayonezimizi de alalım. Kolamız. Kolayı da okutun. Tamam, teşekkür ederim. Başka? Patates kızartması da aldım. Benim çocuklarım patates kızartmasını çok seviyorlar, biliyor musunuz?
Ay bir tane daha düştü ya.
Dur, patatesimiz düşmüş. Önemli değil. İçine koyabilirsiniz.
Ben bir daha açarım.
Bir daha mı okutacaksınız? Tamam, eksik kaldığı için bir daha okutuyor kasiyer arkadaşımız. Bu da bir tane yulaf. Sütle beraber yiyoruz.
Sizin kızınız nerede?
Benim kızım evde. Derslerini yapıyor hanımefendi.
Ben de dersimi yapıyorum.
Aferin size. Bu da mayonezimiz arkadaşlar. Bakın ketçabımız pardon. Bir tane daha kolamız var. Elmamızı aldık şöyle. Bir de kurabiye aldım arkadaşlar. Evet, teşekkür ederim kurabiye için de. Bir tane de domates. Evet, kaç para tuttu aldıklarımın hepsi? Arkadaşlar acaba kartımla mı ödesem yoksa paralarımla mı ödesem? Acaba hangisiyle?
Kartımız buradan ödüyor.
Tamam, kartla alabilirsiniz ödemeyi. Şöyle buyurun. Koyabilirsiniz karta. <laughs> Koyamadınız mı? Bakın şöyle düz tutmanız lazım. Heh, koyun.
Bakayım. Aa, o yere kırkı.
17 lira 40 kuruş mu tutmuş? Ay ne kadar ucuz tutmuş ya. Tamam, ödememi aldıysanız kartımı verebilirsiniz. Teşekkür ederim. Teşekkürler.
Kolları böyle
Hayır, onları tarttığımız zaman bak tartmadık biz. Elmaları falan buraya koymamız lazım. Elmaları falan normalde buraya koymamız lazım anneciğim. Biz yapmadık. Neyse önemli değil. Bir sonrakinde daha güzel yaparız, olur mu anneciğim? Oradan çevirmiyorsun. Bak buradan, bu yandan çevriliyor. Bu yandan çeviriyorsun. Gördün mü? Bu yandan çeviriyorsun. Heh. Bak göstereyim ben sana. Bakayım.
Buna ne yapıyoruz?
Bakayım, göster bana. Bak buradan meyvelerin kilogramlarına göre çevirip buluyorsun hangisinin kaç para olduğunu. Gördün mü?
Bunu da değişir.
Evet. Şimdi ben alışverişimi yaptım hanımefendi. Siz bunu müdürünüze sorarsınız, olur mu? Kartımı da alayım. Unutmayayım kartımı sizden. İyi günler hanımefendi. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ne oldu? Heh, elmamı da alayım.
Bunu da.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Para.
Görüşürüz. Ay para ver ama kartla ödeme yaptım ya. <laughs> Aşkım benim sana para vermem gerekiyor. Senin bana değil. Al bu para senin. Bakın burada da birileri paralarını unutmuş.
Ben de sana verdim.
Birileri...
Sen senin de ver. Bana da
Evet, burada birileri paralarını unutmuş hanımefendi. Siz bunları da kasanıza koyun ki sonra kaybolmasın, tamam mı?
tamam. Sana da verelim.
<clears throat> Tamam, ben şimdi eşyalarımı alıyorum.
Al bu ya.
Teşekkür ederim. Bu da benim paramın üstü mü? Tamam, görüşürüz. İyi günler.
Şimdi
Evet arkadaşlar, şimdi ben kasiyer oldum. Azra da müşteri oldu. Bakalım marketten neler alacak Azra. Ne alacaksınız hanımefendi? Buyurun, ne istersiniz ben size yardımcı olayım.
bundan.
Mısır alacaksınız. İsterseniz sebzelerinizi buraya koyabilirsiniz. Diğer aldığınız ketçaplarınızı, kolalarınızı oraya koyarsınız. Çünkü sepet size biraz küçük gelebilir.
Bundan.
Tamam, başka ne istersiniz? Nedir o? Oo, siz bütün marketi aldınız ama hanımefendi ya. Bize hiçbir şey bırakmadınız.
Bundan şimdi.
Tam bunları alıyorsunuz. Başka? Bütün meyveleri alıyor musunuz?
Evet.
Tamam, bütün meyveler sizin olsun. Başka ne alacaksınız marketten? Oo, kola alıyorlar. Kolalarını koy ya Azra Hanım. Başka? Başka almak istediğiniz bir şey varsa alabilirsiniz. Evde sütünüz yok muydu? Bakın ketçaplarımız var. Burada patateslerimiz var. Onları da almak isterseniz alabilirsiniz eğer.
Alacağım. Ay bu şey kaldım ya.
Bıçak mı alıyorsun? Alma bıçağı.
Elim kesiliyordu.
Evet, yanlışlıkla oldu anneciğim.
Ay bunu şöyle alacağım.
Tamam, sığmadı mı sepetinize?
Bundan da alıyorum.
Tamam, bunları buraya koyabilirsiniz. Ben hepsini kasadan geçeceğim bunların. Hepsini ödemeniz gerekiyor çünkü. Parasını ödemediğiniz şeyleri alamazsınız değil mi Azra Hanım?
Bundan.
Evet.
Bundan.
Ketçap, mayonez. Su da almak ister misiniz? Belki susamışsınızdır.
Evet, bir şutmuş.
Susadınız mı? Bir de su alın.
Kızım dışarıda, kızı oturuyor.
Kızınız evde mi?
Oturuyor, oturuyor.
He, oturuyormuş. Tamamdır. Patates de mi alacaksınız hanımefendi? Tamam, hadi patates de alın.
Bir tane daha patates.
Şimdi bunların hepsini ben size yardımcı olacağım.
Bir tane daha patates.
Parasını hepsini sizden alacağım, tamam mı?
Patates aldım bir tane daha. Aldım buldum.
Tamam. Evet. Bitti mi alışverişiniz? Hepsini kasadan geçeyim mi hanımefendi ben?
Evet.
Tamam, şimdi hepsini kasadan dıt dıt yaparak geçeceğim.
Bunları da vereceğim zaten.
Tamam.
Ben veririm, veririm.
Tamam. O zaman ben şöyle biraz kayayım. Çünkü eşyalarınız sığmayacak gibi görünüyor. Okuttuğum ürünleri de bu tarafa koyabilirim. Tamam mı?
Tamam, paralarımı arayayım böyle.
Tamam, siz paralarınızı alın. Şimdi ben aldığınız ürünleri okutacağım. Önce şöyle meyve ve sebzelerimizi tartıda tartıyoruz. Portakal almışsınız. Şöyle mantarımızı da tartalım. Bir tane mısırınız var. Bakalım hepsi kaç para tutacak arkadaşlar. Ne kadar çok şey almışsınız Azra Hanım. Bunların hepsi evde bitmiş miydi? İki tane de çileğimiz var.
Evet.
Çileğimizi de tarttık. Şurada domatesimiz.
Bir tane daha çilek var, iki tane şey var.
Evet, iki tane çilek almışsınız. Siz çileği çok mu seviyorsunuz? Hı? Şöyle elmamız var. Elmamızı da tartalım. Şurada bir tane kivimiz. Evet, bunların hepsini tarttık. Şimdi diğer aldığınız ürünleri koyabilirsiniz buraya. Bir şişe suyunuz var. Koyun suyunuzu şöyle. Bir tane mayonez, bir tane ketçap, bir pakette kurabiye almışsınız. Alayım sepetinizi. Bunları okuttum, kasadan geçtim. Bunlar burada kalabilir. Şimdi diğer aldığınız ürünlerinizi sepete koyacağım. Şimdi diğer aldığınız ürünleri barkodla okutacağım hanımefendi. Şöyle bir tane suyunuz var. Suyunuzu koydum. Bir tane
Efendim.